Depo gibi bir yerde tutuyorlardı beni. Sonra Kara Faruk kurtardı. Maskeliydi. Bir kendimdeydim, bir değildim. Çok da bir şey hatırlamıyorum açıkçası.
Neler olmuş da haberimiz yok. Senin de alacağın olsun.
Dedeciğim, sizin iyiliğiniz için.
Sana bir zarar vermediler değil mi ya?
Kaç kere söyledim ya canımın içi. Hiçbir şey yapmadılar.
Aynı filmlerdeki gibi.
Kara Faruk seni neden kurtardı? Tanımıyor madem.
Ne bileyim ben Kara Faruk beni niye kurtardı?
Dedeciğim, Ünsal geldi. Zehra'nın ifadesini alacakmış.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, geçmiş olsun.
Alsın bakalım. Zehra'yı kaçıranları da o Kara Faruk'u da bulacaksa ifadelerini alsın.
Bulacağız efendim. Hiç merak etmeyin. İz üstündeyiz.
Efendim hiç merak etmeyin. Amirim bulacağız diyorsa bulacağız.
Zehra, canım iyisin değil mi?
İyiyim enişte.
Zehra anlat bakalım nasıl kurtuldun oradan?
Depo gibi bir yerdeydim enişte. Sonra Kara Faruk kurtardı beni. Adamları yere sermişti. Çok hatırlamıyorum enişte, maskesi vardı. Ama burada bir dövmesi vardı sanki. Dövmesi vardı.
Dövme mi?
Amirim dövme dedi.
Zehra nasıl bir dövme?
Hatırlamıyorum ama şey gibiydi. Hatırlamıyorum ama kesin vardı dövmesi.
Nasıl bir dövme Zehra?
Hatırlamıyorum enişte. Çok net değildi.
Lan bu Kara Faruk kertenkele şerefsizi değilse ben bir şey bilmiyorum. Ah ulan kertenkele, sen hala ölmedin mi? Ah benim melek yüzlü karım. Hala kertenkeleyi düşündüğümü bilsen beni boşarsın değil mi?
Enişte, ne oldu daldın?
Hı? Yok, düşünüyordum.
Sevgilim, bu Kara Faruk kim biliyor musun?
Hakikaten. Kim bu Kara Faruk?
Zehracığım tipi nasıldı?
Kuzum dedim ya, hatırlamıyorum, maskeliydi. Ama böyle boylu poslu, siyahlar içinde kocaman bir adamdı.
Ay Karanlıklar Prensi gibi yani. Süpermen gibi, Batman gibi. Çok romantik.
Melis. Ay sus. Çok meraklıymışsın gibi.
Ünsal'cığım peki bir tahminin var mı?
Kimliği üzerine bir bilgimiz yok ama araştırıyoruz. Bulacağız.
Torunumu kurtardı ya, benim için herkesten çok daha kıymetli. Onu görürsem alnından öpeceğim.
Efendim çok mümkün değil. Maske olunca öpücük
Dedeciğim, ben çok yorgunum. Biraz dinlensem olur mu?
Olur olur tabii.
Git odana dinlen. Neler atlattın. Selin, hadi arkadaşına yardım et sen de.
Tabii ki dedeciğim.
İstirahat.
Zehracığım gel hayatım.
Canım.
Müsaadenizle.
Zehracığım çok yorgunsun. Sen dinlen ama yarın karakola uğra bir. Detaylı ifadeni alalım.
Tamam enişte.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nasıl bir Tamam dinleriz. Konuşma mı diyorsun? Tamam konuşmayacağım.
Ay Zehra yeter ama artık. Kara Faruk, Kara Faruk. Yani gören de adama aşık olduğunu sanacak.
Eminim görseydin sen de çok etkilenirdin Selin. Maskesi, duruşu, karizması. Bir de üstüne hayatımı kurtardı. Kahramanım o benim.
Kızım iyi misin sen? Yani yüzünü görmediğin bir adama aşık mı oluyorsun?
Ben değil de o bana aşıkmış. Beni kaçıran adam öyle söyledi. Zehra'm diyormuş.
Zehra kendine gel lütfen. Yani seni kaçıran şehir eşkıyalarının lafına mı inanıyorsun? Kara Faruk'muş. Adamı tanımıyorsun bile. Yani belki o da seni kaçıran adamlar gibi suçlunun tekidir. Nereden biliyorsun?
Ay saçmalama Selin. Selin, sence bir daha onu görür müyüm? Canım teşekkür etmek için ya.
Ulan nasıl bir iş bu ya? Biz yırtınıyoruz olmuyor. Kara Faruk bir harekette kızın gönlüne yerleşti. Bırakayım ben bu işi. Hep Kara Faruk olayım anasını satayım.
Zehracığım bak, kendini bir hayaletin kollarına kaptırmış gidiyorsun. Ama ben arkadaşın olarak hemen sana sorumluluklarını hatırlatıyorum. Sen Zehra Şanlı, Ziya Hoca'nın sözlüsün.
Ay Selin sanki gerçekten sözlüymüşün gibi konuşuyorsun.
Evet sahte ama herkes bunu gerçek biliyor. Bunu sakın aklından çıkarma. Ziya Hoca'yı da kaybedersen biliyorsun işte.
Merhaba Zehra Hanım. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Mahallede yeni dünyaya gelmiş bir bebek var, Betül bebek. Biz de onun doğumunda bulunmuştuk. Şimdi ailesi beni tabii ki sizi hani sözlüm olarak davet ediyorlar. Acaba bana eşlik eder misiniz?
Tabii ki Ziya Hoca. Siz aşağıda bekleyin lütfen, ben hazırlanıp geliyorum.
Teşekkürler.
Hadi Zehracığım hadi.
Ay tamam Selin.
Amirim biz bu deli Kenan'ı neden yakalamıyoruz hala? Adam sonuçta Zehra'yı kaçırdı ya.
Adamlarından biri suçu üstlenmiş bile. Kenan da haberim yok diyor. Neyse. Zehra zaten bulundu. Şimdi asıl meselemize geri dönebiliriz.
Asıl meselemiz nedir amirim?
Kertenkele veya diğer adıyla Kara Faruk.
Amirim Kara Faruk'la Kertenkele'nin aynı kişi olduğunu ben söyledim ama yani kertenkele hırsız. Oysa ki bu Kara Faruk iyiliksever, süper kahraman Zorro gibi bir şey. İkisinin aynı kişi olduğundan emin miyiz?
Bunu anlamanın bir tek yolu var. Kertenkeleyi tutuklamak. Eğer kertenkeleyi içeri tıkarsak ve Kara Faruk da ortadan kayboluyorsa anlayacağız ki ikisi de aynı şahıs.
Orada da şöyle bir problem var. Biz kertenkelenin yaşadığından bile emin değiliz amirim. Tamam ben cenazesine gittim, onu gömdük hem de en derine. Hatta imam da oradaydı.
Peki Levent, gömülen adamın kertenkele olduğunu nereden biliyoruz? Nereden biliyoruz? O yaşıyor.
Amirim acaba biz Kara Faruk'u mu yakalasak? Yani kertenkeleyi yakalamak çok zor olduğu için söylüyorum.
Saçma sapan konuşma lan.
Amirim, kertenkelenin kız kardeşi Betül. Onu mu bulsak?
Aferin lan. Aferin oğlum. Kertenkelenin kız kardeşi. Sen onu arıyordun, ne oldu?
Arıyordum amirim ama bulamadım. Araya Zehra'nın kaçırılma meselesi girdi, arada kaynadı.
Levent, git kertenkelenin kız kardeşini bul. Kertenkelenin bu hayatta tek bir takıntısı var. Kardeşi. Yıllarca kız kardeşini aradı bu adam. Kız kardeşini koz olarak kullanacağız ona. Ve onu yakalayacağız. Git bul onu.
Emredersiniz amirim. <laughs> Yüzümü bir ay yıkamayacağım.
Aferin lan. Lan aferin lan.